Merhaba, bugünkü incelememizde eee, oldukça kafa karıştırıcı ama bir o kadar da temel bir soruya odaklanıyoruz. Antik Yunan'ın o parçalı, sürekli değişen, hatta yani kaotik denebilecek siyasi yapısı nasıl oldu da Batı felsefesi gibi soyut ve sistemli bir düşünce biçiminin doğuşuna yol açtı? Elimizdeki kaynaklar bize bu ilginç yolculuğu anlatıyor. Yani yönetim biçimlerinin evrimini, Atina ve Sparta gibi zıt kutupları ve tabii yurttaşlık denen o kritik kavramın sınırlarını.
Hı hı. Tam da bu bağlantıyı kurmaya çalışacağız zaten. Yani felsefeyi besleyen o özgür tartışma ve eleştirel sorgulama kültürünün köklerinin Antik Yunan'ın siyasi arenasında, özellikle de polis adını verdikleri o şehir devleti yapısında nasıl yeşerdiğini anlamaya çalışacağız. Şey sorusu önemli tabii. Bu kendine özgü siyasi dinamikleri olmasaydı bildiğimiz anlamda felsefe ortaya çıkar mıydı? İşte bu kaynakların bize sordurduğu temel soru aslında.
Harika. O zaman bu karmaşık siyasi manzaraya ve felsefeyle olan o beklenmedik ama derin bağına daha yakından bakalım. Ee, ilk adım olarak Antik Yunan denince aklımıza gelen o temel birim, polis kavramıyla başlayalım. Ne dersiniz? Kaynaklar bunun sadece bir şehir olmadığını ısrarla vurguluyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Polis, coğrafi bir yerleşimden çok daha fazlasıydı. Bakın, aynı zamanda bir devlet yapısıydı, bir yönetim biçimiydi ve belki de en önemlisi bir kimlikti. Yani bir polisin yurttaşı olmak, kişinin kim olduğunun temel bir parçasıydı. Hatta kaynaklarınız polisin icadını Yunan tarihinde adeta sarsıcı bir yenilik olarak nitelendiriyor. Akdeniz havzasında kendine özgü nedenlerle ve biçimlerde yayılan, ayırt edici ve kalıcı bir siyasi ve sosyal örgütlenme modeliydi bu. Şeyden çok farklı, modern anlamda bir ulus devletten çok farklı bir aidiyet biçimi sunuyordu.
Anlıyorum. Peki bu şehir devletleri, yani polisler e, nasıl yönetiliyordu? Kaynaklar bize zaman içinde bir değişimden, bir tür evrimden bahsediyor. İlk başta krallar mı vardı?
Evet evet, yönetim biçimleri sabit kalmadı, sürekli bir dönüşüm içindeydi. Başlangıçta hani Homeros destanlarından da bildiğimiz gibi krallık benzeri yapılar hakimdi. Ancak zamanla güç toprak sahibi soylu sınıfların, yani aristokratların eline geçti. Bu aristokratik dönemde kaynakların altını çizdiği gibi oldukça rekabetçi bir ahlak hakimdi. Jacob Burckhardt'ın ifadesiyle agonal, yani rekabetçi insan tipi öne çıkıyordu. Cesaret, fiziksel güç gibi erdemler ve oldukça maliyetli olmasına rağmen at yetiştiriciliği gibi statü sembolleri büyük önem taşıyordu. Yani aristokratların sosyal konumu neredeyse her zaman at yetiştiriciliğiyle özdeşleşmişti. E bu sadece pahalı bir hobi değil, aynı zamanda aristokratik kimliğin inşasında merkezi bir rol oynuyordu. M Ö yedi yüz yetmiş altıda olimpiyat oyunlarının başlaması da bu rekabetçi kültürü yansıtan önemli bir gelişmeydi tabii.
Hı hı.
Ama bu aristokratların hakimiyeti de kalıcı olmamış anlaşılan. Sonrasında oligarşi ve hatta tiranlık dediğimiz dönemler geliyor. Bu tiranlık terimi modern diktatörlükleri çağrıştırsa da kaynaklar o dönem için biraz farklı bir anlamı olabileceğini de ima ediyor sanki.
Çok doğru bir nokta. Aristokrasinin yerini zamanla gücün sadece doğuştan soylu olanların değil, belki daha çok servete veya belirli aile ittifaklarına dayanan daha dar bir zümrenin elinde toplandığı oligarşi aldı, yani kelime anlamıyla azınlığın yönetimi. İşte bu geçiş dönemlerinde M Ö altı yüz elli ile beş yüz elli arasında zirve yapan kaynakların tiranlık olarak adlandırdığı tek adam yönetimleri de ortaya çıktı. Ama şunu belirtmek lazım, bu tiranlar her zaman baskıcı figürler olmayabiliyordu. Örneğin kaynaklarda Midillili Pittakos örneği var. Kendisi şehirdeki hizipler arası çatışmalara son vermek amacıyla özel yetkilerle seçilen bir tür arabulucu, yönetici, bir aisimnetes olarak görülüyor. Yani kriz zamanlarında düzeni sağlamak için geçici olarak özel yetkiler verilen bir nevi kriz yöneticisi.
Hmm, ilginç bir ayrım.
Güç odaklı, Ege'de hakimiyet kurmaya çalışan ama bunu kalıcı hale getiremeyen tiranlar da vardı. Orası ayrı.
Ve bu çalkantılı sürecin sonunda en azından bazı şehirlerde, özellikle de Atina örneğinde bildiğimiz demokrasiye ulaşıyoruz.
Evet, aynen öyle. Bu yönetim biçimleri arasındaki geçişler ve mücadeleler sonucunda bazı polislerde en ünlüsü ve etkisi en kalıcı olanı Atina olmak üzere demokratik yönetim biçimleri gelişti. Bu antik Yunan siyasi deneyiminin belki de en çok iz bırakan mirası oldu diyebiliriz.
Tabii Yunan dünyası yekpare değildi. Kaynaklarımız sürekli iki büyük gücü, Atina ve Sparta'yı karşılaştırarak bize bu çeşitliliği gösteriyor. Atina'nın bu meşhur demokrasine biraz daha yakından bakalım istersiniz. Solon ve Klistenes isimleri reformcu olarak öne çıkıyor.
Atina demokrasisi gerçekten de bu iki ismin attığı adımlarla şekillendi. M L altıncı yüzyılın başlarında Solon, ciddi toplumsal gerilimlerin yaşandığı bir dönemde sahneye çıktı. Özellikle borç köleliği gibi sorunları çözmeye çalıştı, borç yükünü hafifletti. Daha da önemlisi, yurttaşları artık sadece soylu doğuma göre değil, sahip oldukları mal varlıklarına göre dört sınıfa ayırdı. Kaynaklar Solon'un temel amacının eunomia olduğunu belirtiyor, yani iyi yasalarla sağlanan toplumsal düzen ve denge. Şeyi istiyordu aslında, zenginlerin hübrüsten yani aşırı kibir, ölçüsüzlük ve küstahlıktan kaçınmasını, sahip oldukları ayrıcalıkların sorumluluğunu bilmelerini istiyordu. Toplumsal farklılıkların ortadan kalkmasını değil de zenginlerin konumlarını kötüye kullanmamasını savunuyordu. Kleisthenes'in M Ö beş yüz sekiz civarındaki reformları gerçekten devrimci nitelikteydi ve evet, bir tür bilinçli sosyal mühendislik içeriyordu denebilir.
Yaptığı en çarpıcı şey, Atina topraklarını ve dolayısıyla yurttaşları on yeni kabileye, Failay, bölmekti. Ancak bunu yaparken müthiş zekice bir yöntem izledi. Her kabile coğrafi olarak birbirinden farklı üç bölgeden, şehir merkezi, Astu, kıyı, Paralya ve iç kesimden, Mesogios, gelen demosları, yani semt veya bucakları karıştırarak oluşturuldu.
Vay canına, bayağı planlı.
Aynen, bunun amacı çok netti. Eski, köklü aile ve klan bağlarının siyaset üzerindeki gücünü kırmak ve yerine coğrafi temelli, daha geniş bir yurttaşlık kimliğini ve bilincini yerleştirmek. İşte bu yeni yapı demokrasinin temel kurumlarını da besledi. Halk Meclisi, Eklesia, tüm yurttaşlara açıktı ve en kritik kararlar, savaş, barış, yasalar burada alınıyordu. beş yüzler Meclisi Bula ise bu meclisin gündemini hazırlıyor, bir nevi yürütme organı gibi çalışıyordu.
Ve kaynaklar bu sisteme katılımı sağlamak için ilginç bir yöntemden bahsediyor. Kura çekimi. Yani şans mı belirliyordu yöneticileri?
Evet, bu da Atina demokrasinin en ayırt edici özelliklerinden biriydi. Pek çok kamu görevi, özellikle de uzmanlık gerektirmeyenler, yurttaşlar arasında kura, kleros ile belirleniyordu. Üstelik bu görevler için bir ödeme yapılması da yoksul yurttaşların dahi zaman ayırıp siyasete katılabilmesini mümkün kılıyordu. Bu siyasi eşitlik fikrini pratikte hayata geçirmenin bir yoluydu aslında.
Ama her görev kurayla değildi sanırım.
Yok, onu da belirtmek gerek. Askeri komutanlık, strategos gibi uzmanlık ve deneyim gerektiren on stratejik görev veya mali işlerle ilgili bazı görevler seçimle belirleniyordu. Yani sistem tamamen rastlantıya dayanmıyordu, pragmatik bir yönü de vardı işin.
Anladım. Atina'nın bu sürekli değişen tartışmalı demokrasi deneyiminin yanında kaynaklar bize bambaşka bir model sunuyor. Disiplin ve devlet kontrolüyle öne çıkan Sparta. Peki oradaki siyasi yapı Atina'yla nasıl bir tezat oluşturuyordu?
Sparta, evet, Atina'yla neredeyse her açıdan bir zıtlık teşkil ediyordu. Orada hayatın merkezinde bireysel özgürlükler veya siyasi tartışma değil, devletin bekası ve askeri disiplin vardı. Toplum katı bir hiyerarşiye dayanıyordu. En üstte tam yurttaşlık hakkına sahip savaşçı sınıf olan Spartalılar, homomoi, eşitler vardı. Onların topraklarını işleyen, devlete ait bir tür köle statüsünde olan, sürekli isyan potansiyeli taşıyan helotlar vardı. Bir de kendi şehirlerinde yaşayan, iç işlerinde serbest ama dış politika ve savaşta Sparta'ya tamamen bağımlı olan Perioikoslar bulunuyordu.
Kulağa oldukça katı geliyor.
Öyleydi. Spartalı erkekler çocukluktan itibaren agoge denilen son derece sert, kolektif bir eğitim sisteminden geçerek disiplinli birer savaşçı olarak yetiştiriliyordu.
Yönetim yapısı da kendine özgüydü. İki kralın, Basileus, görev yaptığı, yaşlılardan oluşan bir danışma meclisinin, Geruzya ve her şeyi denetleyen beş seçilmiş yöneticinin, Efor olduğu karmaşık bir sistemdi. Sparta, Peloponez Birliği adını verdiğimiz güçlü bir askeri ittifakın lideriydi ve bu sayede Yunanistan üzerinde uzun yıllar boyunca ciddi bir siyasi ve askeri etki yarattı.
Demokrasiye yurttaşlık diyoruz ama sürekli bir parantez açma ihtiyacı hissediyoruz. Çünkü bu kavramlar günümüzdeki anlamlarından çok farklıydı. Kaynaklar bu konuda oldukça net. Kimler bu sistemin gerçekten parçasıydı, kimler dışarıda bırakılmıştı? Bu çok kritik bir nokta sanki.
Kesinlikle bu antik Yunan siyasetini anlamak için belki de en kritik nokta. Evet, Atina'da demokrasi vardı ama bu bugünkü evrensel oy hakkı anlayışımızdan fersah fersah uzaktı. Yurttaşlık son derece sınırlı ve dışlayıcı bir ayrıcalıktı. Kadınların siyasi hakları kesinlikle yoktu. Sıfır. Şehirde yaşayan, ticaret yapan, hatta orduya katkıda bulunan ama Atina doğumlu olmayan yabancılar, yani metotoitler, siyasi haklardan mahrumdu. Ve tabii ki toplumun önemli bir bölümünü oluşturan köleler, onlar tamamen bu sistemin dışındaydı, birer mal olarak görülüyorlardı. Yurttaşlık genellikle babadan oğula geçen kan bağına dayalı bir statüydü.
Peki Solon'un servete dayalı sınıflandırması ya da kendi silahlarını alabilen hoplitlerin, yani ağır piyade askerlerinin siyasette daha fazla söz sahibi olması durumu biraz esnetmiş miydi bu katı sınırları? Kaynaklarda hoplit demokrasi diye bir terim geçiyor çünkü.
Kısmen bir esneme sağladığı söylenebilir, evet. Solon'un reformu en azından teoride yurttaşlığın kapısını sadece doğuma değil, servete de aralayarak aristokrasinin tekelini kırmıştı. Hoplit demokrasi kavramı da bu bağlamda önemli. Hoplit dediğimiz kendi pahalı zırhını hoplon ve silahlarını karşılayabilen, genellikle orta halli çiftçilerden oluşan bu ağır piyade sınıfı, savaş meydanlarının belirleyici gücü haline geldikçe siyasette de daha fazla ağırlık kazandı. Yani askeri teknoloji ve taktiklerdeki değişim doğrudan siyasi gücün dağılımını etkiledi diyebiliriz.
Yani orduya kim katkı sağlıyorsa siyasette de o kadar söz hakkı oluyor gibi bir durum mu?
Biraz öyle, evet. Bu hoplitler ne en zengin at yetiştiren aristokratlar kadar varlıklıydılar, ne de en alt tabakadaki mülksüz demos kadar yoksuldular. Orta direkt yani.
Ancak kaynakların bize aktardığı tahminlere göre bu kendi silahını alabilen hoplit sınıfı bile yetişkin erkek nüfusun yaklaşık yüzde otuz ila kırkını oluşturuyordu.
Sadece yüzde otuz kırk mı?
Evet, bu basit hesapla Atina'nın en demokratik döneminde bile halkın kabaca üçte ikisinin siyasi haklardan mahrum bırakıldığı anlamına geliyor. Yani evet, bir demokrasi vardı ama oldukça dar bir elit için işliyordu maalesef.
Çok çarpıcı bir oran. Peki bu siyasetin işleyişine, yani kurumlarına biraz daha yakından bakalım. Halk meclisleri ve mahkemeler anladığım kadarıyla kilit rolü oynuyordu. Özellikle mahkemelerin rolü kaynaklarda oldukça ilginç bir şekilde anlatılıyor.
Kesinlikle. Atina'da Halk Meclisi, Eklezya, tüm yurttaşların yani o sınırlı tanıma uyanların katılımına açıktı ve teorik olarak en üst karar organıydı. Yasalar burada çıkarılıyor, savaş ve barış kararları burada alınıyor, ittifaklar burada onaylanıyordu. Ancak mahkemeler, örneğin Heleyaya gibi büyük halk mahkemeleri sadece bildiğimiz anlamda adli davalara bakmıyordu. Çok daha geniş, neredeyse siyasi bir denetim gücüne sahiptiler. Düşünün, halk meclisinde hararetli tartışmalar sonucu alınan bir karar veya çıkarılan bir yasa bile sonrasında herhangi bir yurttaş tarafından yasaya aykırı önerge sunmak, grafe paranomon suçlamasıyla mahkemeye taşınabiliyordu.
Yani meclis kararı bile mahkemede bozulabiliyordu.
Aynen öyle. Eğer mahkeme önergeyi yasaya aykırı bulursa sadece karar iptal edilmekle kalmıyor, önergeyi sunan kişi de cezalandırılabiliyordu. Bu, mahkemelerin yani bir anlamda halkın jüri olarak görev yaptığı yapıların meclisin kararları üzerinde bile bir denetim yetkisi olduğunu gösteriyor. Çok güçlü bir mekanizma.
Bu mahkeme düşkünlüğü, hatta yargılama merakı o dönemin komedyalarına bile yansımış, değil mi? Aristofanes'in oyunundan bir örnek vardı kaynaklarda. Çok güldüm ona.
Evet evet, o gerçekten harika bir detay. Aristofanes'in Bulutlar adlı komedyasında taşradan gelmiş saf karakter Strepsiades'e bir harita gösterilir ve Atina işaret edilir. Strepsiades bakar ve "İnanamıyorum, hani nerede mahkeme için toplanmış yargıçlar?" diye sorar.
Yani Atina deyince aklına ilk gelen şey mahkeme salonu.
Aynen. Bu tabii ki mizahi bir abartı ama Atinalıların davalara, yargılamalara ve mahkeme süreçlerine ne kadar önem verdiğini, bunun gündelik hayatlarının ne kadar merkezinde olduğunu çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Kaynakların da belirttiği gibi mahkemeler sıradan yurttaşların, genellikle zengin ve güçlü elitlerin kontrolündeki diğer organlar tarafından alınan kararları sorgulayabildiği, hesap sorabildiği önemli bir kamusal alandı.
Belki de Atinalıların mahkemelerine bu kadar sarılmalarının ve bu alana bu kadar enerji harcamalarının nedeni buydu.
Tüm bu siyasi katılım, meclislerdeki ateşli tartışmalar, mahkemelerdeki savunmalar, bütün bunlar ister istemez kendini iyi ifade etme, yani ikna etme sanatını, retoriği de çok önemli hale getirmiş olmalı, değil mi?
Olmaz mı? Hayati derecede önemliydi. Mecliste bir önergeyi kabul ettirmek, mahkemede jüriyi kendi tarafınıza çekmek, siyasi rakiplerinizi alt etmek, bunların hepsi etkili ve ikna edici konuşma yeteneğine bağlıydı. Argümanlarınızı mantıklı ve güçlü bir şekilde sunabilmek, dinleyicileri duygusal olarak etkileyebilmek, siyasi başarı için vazgeçilmez becerilerdi. Bu nedenle retorik eğitimi büyük değer kazandı. Sofistler gibi gezgin öğretmenler gençlere bu sanatı öğretti ve iyi bir hatip olmak siyaset sahnesinde var olabilmenin neredeyse ön koşulu haline geldi.
İşte şimdi en başta sorduğumuz o kilit soruya tekrar geliyoruz. Tüm bu siyasi canlılık, bu sürekli tartışma, ikna etme ve çürütme çabası, yani politikanın kendisi, felsefeyi nasıl doğurdu veya en azından nasıl besledi? Kaynaklar bu bağlantıyı çok güçlü bir şekilde kuruyor.
Bağlantı gerçekten de çok güçlü. Antik Yunan'daki, özellikle de Atina'daki bu yoğun siyasi hayat, yurttaşlara, en azından katılım hakkı olanlara kamusal alanda sürekli olarak farklı fikirlerle karşılaşma, kendi görüşlerini savunma, argüman geliştirme, kanıt sunma ve akıl yürütme alışkanlıkları kazandırdı. Yani gündelik bir pratikti bu. Halk meclislerindeki o bitmek bilmeyen tartışmalar, mahkemelerdeki çapraz sorgular, suçlamalar ve savunmalar, bunlar sadece siyasi kararların alındığı yerler değildi, aynı zamanda eleştirel düşüncenin, mantıksal çıkarım yapma becerisinin, farklı bakış açılarını değerlendirmenin adeta bir antrenman sahasıydı.
Felsefenin ihtiyaç duyduğu zihinsel kasları geliştiren bir tür spor salonu gibi yani.
Çok güzel benzetme, evet. Bu felsefi sorgulamanın ihtiyaç duyduğu zihinsel kasları geliştiren gündelik bir pratikti.
Yani agora sadece malların alınıp satıldığı bir pazar yeri ya da insanların lafladığı bir meydan değil. Aynı zamanda fikirlerin serbestçe çarpıştığı, sorgulandığı, test edildiği dev bir entelektüel laboratuvardı adeta.
Tam olarak öyle. Kaynakların altını çizdiği gibi, Agora'da fikir söylemek, yani düşüncelerini kamusal alana taşıma, başkalarının eleştirisini açma ve tartışma cesareti olmasaydı, Soyut kavramları adalet, erdem, bilgi, varlık gibi bu kadar derinlemesine sorgulayan, mantıksal argümanlarla ilerleyen o özgün felsefe geleneği muhtemelen bu topraklarda bu şekilde filizlenmezdi. Hatta kaynaklar ilginç bir paralellik daha kuruyor. Herodotos ve Thucydides gibi dünyayı ve geçmişi anlamaya çalışan ilk tarihçilerin de bu polis toplumunun çocukları olması tesadüf değil.
Aa evet, doğru.
Onlar da tıpkı filozoflar gibi olayları ve nedenlerini tanrısal iradeye veya efsanelere değil, kendi gözlemleri ve akıl yürütmeleriyle iktidar sahiplerinden bağımsız olarak incelemeye çalışan ilk kişilerdi. Bu kaynaklara göre Mısır veya Mezopotamya gibi diğer büyük medeniyetlerde pek görülmeyen Yunanlara özgü devrimci bir adımdı. Yani siyasi tartışma kültürü hem tarih yazımını hem de felsefeyi besleyen verimli bir toprak oluşturdu diyebiliriz.
Bugün Antik Yunan'ın bu hareketli siyasi laboratuvarına daldık. Yönetim biçimlerinin monarşiden demokrasiye doğru sancılı evrimini, Atina'nın canlı ama dışlayıcı demokrasisiyle Sparta'nın katı askeri düzeni arasındaki keskin zıtlığı, yurttaşlık kavramının o dar sınırlarını ve en önemlisi tüm bu siyasi pratiğin felsefi düşünceyi nasıl tetiklediğini konuştuk. Kaynaklarınız bize gerçekten zengin ve düşündürücü bir tablo sundu.
Ve belki de en önemli çıkarımımız şu oldu: felsefenin doğuşu sadece birkaç dahi düşünürün eseri değil, aynı zamanda son derece canlı, çekişmeli, katılımcı, her ne kadar bu katılım toplumun oldukça sınırlı bir kesimiyle kısıtlı olsa da bir siyasi kültürün ürünüydü. Agora'daki hararetli münazaralar, mahkemelerdeki ikna çabaları, meclisteki oylamalar, bunlar sadece yönetimle ilgili eylemler değildi. Aynı zamanda eleştirel düşünceyi, farklı argümanları tartmayı, mantıksal tutarlılığı ve rasyonel sorgulamayı teşvik eden, gündelik hayatın ayrılmaz bir parçası olan zihinsel egzersizlerdi. Yani politika felsefenin beşiğini salladı diyebiliriz sanırım.
Çok güzel bir özet oldu. Bu siyasi deneyimler tüm eksiklikleri, çelişkileri ve dışlayıcılıklarıyla birlikte şüphesiz bugünkü yönetim anlayışlarımızın ve düşünce sistemlerimizin temellerini attı. Size de şu soruyu düşünmek üzere bırakalım o zaman. Antik Yunan'da yurttaşlığın bu kadar sınırlı olması, yani kadınların, yabancıların, metoiklerin ve kölelerin sistematik olarak dışlanması, o dönemde ortaya çıkan ve sık sık evrensel olduğu iddia edilen felsefi fikirleri, adalet, erdem, iyi yaşam gibi kavramları sizce nasıl etkilemiş olabilir? Bu seçkinci başlangıcın görünmez izleri bugün evrensel değerler olarak tartıştığımız kavramların içinde hala yaşıyor olabilir mi? Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere.